Merhaba arkadaşlar. Şimdi sizlere dilimin döndüğünce silikon kalıp nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım. Öncelikle ihtiyacımız olan ürünler silikon tabancası, silikonuyla birlikte Bristol kağıt, kalıbını alacağımız ürünün objesi, terazi, makas ve tabii ki R T V iki dediğimiz silikon ham maddesi. Şimdi kalıbımız oluşması için öncelikle objeye ihtiyacımız var. Objeyi bu şekilde yerleştirip şöyle objenin havuzunu ya da başka bir deyişle çeperini oluşturacağız. Kenarlardan objenin büyüklüğüne göre hani çık-, çıkabilme noktasına göre bir iki santim boşluk bırakıyoruz ki obje tam ortada kalsın. Bristol kağıt kırtasiyelerde bulabilirsiniz. Oldukça mukavemetli bir kağıt, bir de esnek bir kağıt. Onun için genelde bunu tercih ediyoruz biz. Şu şekilde ölçümünü alıyoruz. Aldıktan sonra şöyle parmağımızla nereleri yapıştıracağımızı işaretleyip silikon tabancamızı o noktalara sıkıyoruz. Sıcak silikon, hani çok sıcak, onun için dikkat edin. Parmağınıza yapışır. Şöyle bastırıyoruz ki R T V ikiyi döktüğümüzde Şuralardan sızıp da dışarı taşma yapmasın. Şimdi tekrar bir bakıyoruz. Çünkü geri dönüşü yok bunun. Evet, şimdi bu tamam. Çeperimizi oluşturduk. Şimdi tabanına bakacağız. Tabanı için ben yine Bristol kağıttan faydalanacağım. Şöyle yaparsam şunu da ağırlık olarak kullanayım şöyle. Objemizin tabanını bakın şu kenarlardan tamamen kenarlarını saracak şekilde sıcak silikonla kaplayacağız. Umarım görebiliyorsunuzdur. Bu şekilde yapmamızın sebebi hem objeyi sabitlemek hem de silikonun alt kısma dolmamasını sağlamak. Şöyle yaptıktan sonra şu şekilde sabitliyoruz. Çeperimizi yerleştiriyoruz. Yine son bir kontrol yapalım ki çok ince kalmasın kenarları.
Evet. Şimdi tabanını komple sıcak silikonla çeviriyoruz. Çünkü ikinci videoda göreceksiniz. R T V iki kalıp silikonunu bunun içine boşaltacağız. Ortalama altı saat yedi saat sonra kalıbımız hazır olmuş olacak. Dökümden sonra tabii ki. Şimdi bunu birinci video olarak çekiyorum. Birinci videoda objemizin döküme nasıl hazırlandığını, kalıp alınacak olan objenin havuzunun çeperinin nasıl yapıldığını dilimin döndüğünce sizlere anlatmaya çalıştım. Bir sonraki videomuzda R T V iki silikonunu nasıl hazırlayacağız sizlere onu göstermiş olacağım arkadaşlar. Çok dikkatli bir şekilde komple kenarlarını sıcak silikonla kaplayın ki R T V iki sızma yapmasın. Sızma yaparsa maalesef kalıbınız, daha doğrusu silikonunuz, R T V iki ham maddeniz ziyan olmuş olur. Emeğiniz de boşa gider, paranız da boşa gider tabii ki. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Yeni videolarımızdan haberdar olmak için abone olmayı unutmayın. Sorularınız var ise yorum kısmına sorabilirsiniz. Elimden geldiğince bildiğim kadarıyla mutlaka cevaplamaya çalışırım.